Ve bugün sizlerle ikinci videomu çekiyorum. Dragon City diye bir oyun. Ben biraz seviye atladım, bayağı bir seviye atladım. Bayağı güçlendim. Ah. Ee, çok güçlü olanlar var. Arkadaşlarımın adını koydum bunlara. Ali mesela bu. Bizim Ali biraz sıskadır ama bu öküz gibi. Öküz yani hayvan. Bunu zaten şeyden geldi. Onu yükseltiyorum. En yüksek seviyeye getirince daha güzel olacak. Ve en güzelleri burada. Adlarını koydum. Dragonite. Burada gözükmüyor. Anca burada gözüküyor. Ve King, the King. Bu kral. En güçlüsü. Şu anda elimdekilerin en güçlülerinden. Çok güçlü vuruyor ve iki tane yıldızı var. Çiftleştirmede olan elektrik ejderham ve su ejderham burada. Bir tane dev gibi şey var. Gyarados gibi. Çok büyük. Ama adını Orçun koydum. Bizim okuldaki. Hızlandır şunu ya. Bunun da zaten birkaç dakikası kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben video dışında yani ilk başlarda ateş kuşunu ya- yapmıştım. Onu bekliyor, bekledim kaç zamandır. Kaç zamandır bekledim bekledim. Ç- kaç tane çiftleştirme yaptım hala bekledim olmuyor yani. Biraz ya şimdi minnacık kaldı, onu da bekleyeceğim ben. O arada şunları yapayım da. Arkadaşlar bir de ben e, altın bayağı bir kasıyorum şuradan. Gördüğünüz gibi hayvan gibi hızlı geliyor <laughs> diye. Buradaki de. Yani her biri hızlı hızlı geliyor. Şu ana kadar iki tane şeyim var ve turnuvalarda çok güçlüyüm. on üçüncü seviyeyim. Liglerdeyim şu anda. Liglerde dördüncü ligdeyim. Turnuvalara katıldım. Birincisinin sonuncusuna geliyorum. Ama onu bir türlü yenemedim. <laughs> Tam yenecekken zaten son anda öldüm. King ve Dragonite'la giriyorum hep. Çünkü hep su ejderhası ve toprak ejderhası olduğundan. Bir de ben başlatırsam e, sıçtık. He anana babana. Kritik vuramaz zaten yeneceğim de.
Of, ne vurdu be. Bak bu tek tek kişiyle herkesi yeniyor ya. Şuradaki oç. Heh, öldü sonunda. Bak şimdi bu da yenecek. Evet. Buna kritik atıyorum hep tek. Ama ölmüyor şerefsiz. Oç. Zaten şerefsiz imne gibi bir suratı var. İmne. Küçük imne. Aslında küçük de değil. Büyük. Öküz gibi imne. Orospu çocuğu imne. Şey onların seviyeye gelince buzları açacağım. İki tane şelale ejderhası yaptım. Başka bir ejderha yapmak isterken onlar oldu. Öküz gibi bir Dragonite'ım var. Gyarados. Ben ona Gyarados koyacağım. Dani yerine de Orçun koyacağım. Çünkü Orçun çok fazla canımızı acıtıyor ondan dolayı. Bir de küçük harflerle yazıyorum ben. Bunu. Yani öyle yazmak istiyorum. Bunda nasıl yazıldığını bilmiyorum, ondan dolayı böyle yazacağım. Çünkü cidden Gyarados'a benziyor. O kadar güçlü ki. Bir de bir de şöyle Finn diye bir tane güçlü elektrik ejderham var. Bir dakika. Bakalım. Böyle yapalım daha iyi. Evet. Keşke bunu kullanmasaydım.
Buradaki çimenleri falan hepsini temizledim. Her şeyi temizledim. X P kastım. Böyle oldu. Bunlardan iyi X P kazanıyoruz. Bakın mesela yani verdiğiniz para kadar X P kazanıyorsunuz. O iyi oluyor. Ama seviye yükselince zor oluyor X P kasmanız. Zaten koca öküz gibi bak. Öküz gibi büyük. Arkadaşlar bir savaş yapmak istiyorum yine. İlla doğa ejderhası istiyor burada. Sonra istediğinizi koyabilirsiniz. Ağzınızı sıçayım. Hangisini atsam ya? Lava topları. Neden görünmüyor bilmiyorum. Bazen böyle bug oluyor. Yumruğu da yumruk mu daha çok vuruyor anlamadım. Yumruk daha çok vuruyormuş. Oha. Adamın lava topu değil, yumruğu daha çok vuruyor. Şerefsiz. Öl. Oç. Hmm. Kritik. Kritik. Hadi ama. Hadi hadi hadi. Ben hep bunda ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Ben senin ağzına sıçayım. Çamur ejderhası. Bir ara ben de yapmak istiyorum da. Baya bir param olduğundan artık yani endişe etmiyorum. Yani paraya gerek yok. Para bol bizde. Zaten ondan dolayı burada ejderha pazarında da yemek alıyorum bir tek. Başka bir boka ihtiyacım yok. Para bende. Bir tek elmasa ihtiyacım var. Yemek olursa da olur. Olmazsa da olmaz. Bana ne? Yani. Yani. <laughs> Şimdi ne güçlü olduk be. Oo, çok kötü. <laughs> Şu da yedinci seviye bu arada. Finn yedinci seviye. Görmediyseniz. Ya zaten görmediniz. yedinci seviye. Finn. Pink'i de yedinci seviye yapmak istiyorum. Ama bir bok olmuyor.
Kaçın altın askerler.
Hmm. Dun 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 dun. Görev. Dun, dun. Koko'yu verelim, Cassia'yı verelim. Luz'u verelim. Orchid olmaz, King olmaz, Ali olmaz, Dragonite olmaz, Lixie ve Ronde. Bence Lixie daha iyi. Gidin. Gelin, gidin ve çalışın. Sonra da bana yemek getirin. Hadi. Çalışın. Kaleden altın çıkartın. Şundan da iki tane kaldı. Ama o ikisi bile zaten çok fazla para getiriyor. Oha amına koyayım. Bundan sonra pek fazla küfür yap yapmamaya çalışacağım. Bir de şu ikisi çok havalı görünmüyor mu ya? Ben sabahtan akşama kadar bunları izlerim lan. Bu arada o en güç, çok güçlü olan var ya arkadaşlar. O minnacık bir ibneydi. Evet, doğru duydunuz. Minnacık bir ibneden başladı. Neye kadar gitti? Arkadaşlar bir dakika. İşte bak, bakın arkadaşlar, şunu yap, şunu ya da şunu yapmaya çalışıyordum. Şu çıktı. En istediğimden. Şu kaka ejderhasını hiç istemiyorum. Zaten bu ejderha mı bu mu hiç anlamadım. Bu kızgın da değil. Sadece kızgınlık yapıyor kendi onuruna. Hydra ejderhası falan. Onlar bak bak. Bakın arkadaşlar. Şu kadar minnacık, küçücük imne bir orospu Bunun son çocuğu çok tatlı ama bu gelişe gelişe şuradaki öküz oldu. Hayvan. Hayvan iki yıldız çıktı. Üç yıldız olsa süper olurdu da. Bir de şurada yeni çıkan bir yarış var. Süper bir şey. Müziği de süper. Bak insanlar ilerliyor, ben pek fazla bir şey yapamıyorum şu anda. Mari hala beni geçemedi. Sonya geçti beni, ikinci tura geçti. Na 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 na. Arkadaşlar bir de ben kaç gündür oynuyorum gö- görürsünüz şimdi. Bakın. Ben daha üç gündür oynuyorum. Ve bu kadar geliştim yani. Ve ara ara oynuyorum yani az oynuyorum. Genellikle video izliyorum ya da tele- televizyon ya da şey okullar başladığından ders yapıyorum. Kitap da okuyorum falan. Yani bu arada az oynuyorum ama ne kadar çok yer geçtim yani. O kadar çok güçlüyüm şu anda. Dun, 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 dun. Ne? Ne demek? Ne demek? Ah. Hepinize e, arkadaşlar bir dahaki bölümde e, ateş kuşunu ben şey, şey yaparım ve diğerini açmaya başlarım. Bu hangisi bilmiyorum ki. Hangi hangi şey ki bilmiyorum. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika. Tamam. Hepiniz görüşürüz.